Arkadaşlar bugün Red Ball dört ikinci bölümünü yapacağız. Ee, bu bölümde amacımız e, ikinci şey yapmak. Ormanın derinlikleri bunu yapmak. Hızlıca seviye altından yapalım. Ha, şunu alalım. Tabi burada ninjalar karşılayacak bizi. Yine kolay bir level ama boss'u birazcık yorabilir. Şöyle yapalım. Ah, full altı şeymişiz. Ee, bir tane yıldız kaçırdım sanıyordum. Kolay ya. Her bölüm gibi. Amacımız hızlı yapmak hoca. Şimdi testere çalmaya çalışalım. Burada şey var mı? Yokmuş. Ama körüm ya. Benim var gibi hissediyorum. Şuraya geçelim. Oo, hemen buraya da geçtik. Hemen seni yok edelim. Kare adam var. Kare ne alaka? Bir üçgen neden olmadı kare? İnterneti kapattım. Çünkü sürekli video atıyor. Hop. Az kalsın öldüm sandım. Hemen geç. Şundan, şundan şöyle atla hadi. Şöyle çok güzel. Şundan şöyle. Dört bir tane şey istemişti. Part ikiye diyor. Oh, bismillah, bismillah, bismillah. Şöyle biraz, biraz korktum. Reklam atardı şimdi. Hızlıca geçelim. Şöyle şuradan atlasak olabilir mi? Olmaz. Hemen. Şimdi ilk defa ninja karşılaştık. Şöyle alalım bunu da. Bunlar biraz yani zorlu. Öncesinden daha zor tabii ki de. Ama zor değil. Normalde zor değil ama öncesinden daha zor. O anlamda. Normalde bu da kolay. Ya nasıl ölüyorum, bir de tam ölüyormuşum. Şöyle hızlıca, hızlıca açalım. Yine altın. Ya hepsi altın olma olmalı. Altın olmazsa yeniden başlamak zorunda kalırız. Videoda ya. Videoda çok zor. Ben çok mallık yaptım ya. Tam sırası hadi. Allah rahmet eylesin.
Hadi ya. Gideceğimi bilmiyorum yani. O yüzden çok konuşma. Ya güzel. Yani çok sarmıyor ya. <sighs> Çok kötü şey yaptım ya. Çok saçma. Hadi. Video dakika yetmeyebilir videoya, haberiniz olsun. on beş dakika şu an otuz abone olmadığım için. Burada nasıl yapacağız bunları? Maalesef başı tekrarlayacağım. Ben videoyu durdurayım. Gelelim ondan sonra oraya gidince. Evet arkadaşlar geldik hızlıca. Şöyle, şöyle alalım şöyle. Sen de gel. Çok mutlu olduk. Bölüm kaç? Bölüm yirmi iki. Artık şöyle şeyler geldi. Bölüm nasıl yapacağız? Böyle yapacağız. Çok iyi. Tamam. Bravo. Getirdim. Şurada bu bak. Buradaki kırmızı yanmasın böyle.
<clears throat> Çok iyi. Şimdi böyle yapacağız. He. Tamam. Böyle yapacağız, evet. Şimdi buradan da yukarı atlayacağız. Şunu alacağız. Ondan sonra bitti. Güzel yani oyun. Önce şuradan şunu alalım. Testler vardı galiba bölümde. Şurada bismillah. Daha hiçbir madalya yok. Tamam. Şimdi şu burada geldi. Geçsin testere. Bu da süreli. Bu da süreli. Bunu da geçtik. Hoppa. Sen bir git. Sen de bir git. What? Ee, bu çalıştıracak. Oh! Az kalsın bir tane canımız gidiyordu. Bismillah. Ama ben de. Taktım hadi. Arka. Oy. Uçurdu ya. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. Bir de şuradan. İkisini açıyor bu demek ki. Aynen ikisini açıyormuş. Kapansa da bir şey olmaz. Yok yok yapmadım. Şimdi, şimdi atlayacağız. Bismillah.
Hem bütün yıldızları almam lazım. Biraz zor bu bölüm. Hemen buradan öleyim. Sıkıntı yok. Değerlendirmeliyim. Yapacak bir şey yok. Neyse ben durdurayım, geldim ağzı. Evet, geldim. Bismillah. Bir kere daha gideceğiz. Çok iyi. Haydi çok iyi. Hoppa. Çok iyi ya. Hadi. Tamam şunu şuraya gideceğiz. He tamam buradan e, şey alıyoruz. Şöyle vuracağız. Böyle yapacağız. Tamam. Şunu bir kere öldürelim. Tamam oldu. Hızlıca. Hadi. Oo, ikili double double. Double şey var. Neydi? Hayır. Çok iyi. Şimdi şuradan gidelim. Çok iyi. Şu iki. Bir. Ve son olarak gidiyoruz. Şimdi şuradan geçelim. Sen de gel. Şimdi alayım. Yaşamımızda var ya müthiş şeyler yapıyoruz derken. Gel hızlıca. Sen de gelirsin hemen arkadan. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa. Hadi. Çalışmadı mı? Ha, böyleymiş. Tamam hızlıca gidelim. Hızlıca hemen öldük yine baştan. Çünkü bir tane canımız yokmuş. O da geldi. Tamam benim biraz kolay. Oy boss için bir tane canımız var. Bu biraz zor olabilir boss. Zorlu gelecek. Yenebilirsek iyi olur. Umarım yeneriz. Bu adam hemen iyi gördü. Ninja. Ben nasıl hasar vurdum ona ya? Bir kere açalım hızlıca. Ben durduruyorum. Yeniden geldim arkadaşlar. Ee, bir şey diyeceğim. Ben yanlışlıkla şuradaki şeyi öldürdüm. Yani sıkıntı olmaz. Yani hoppa. Ben burada mı ölmüştüm? Hayır. Burayı geçtim. Bu, burada mı geçtim? Burada elendim. Hmm. Zor.
Bitti. Olamaz. Neyse bir tane çözelim. Video izledim yaptım ben. beş tane canımız oldu yine. Hadi. Yapalım artık şunu hızlıca. Çok hızlı yapalım. Hayır. Yapacak bir şey yok. Hemen video durdurup hemen gideyim. Hemen geldik arkadaşlar. Hadi şimdi atalım. Oh be, sonunda bitirdik. Şuradan şuradan çıkalım. Hemen bitirdik. Hadi bakalım. Olacak inşallah. İki dakikamız kalmış. Peki nasıl yapacağız ya? Anladım. What? Ben şimdi bunu buradan yollayacağım. O şey olacak. Ben de yukarıdan gideceğim. Çok güzel, çok kolay. Mantıklı. Ama ben yapamıyorum. Videomuz on yedi dakika olacak. Evet yani gidişinden. Ama sinirlenmeye başlıyorum ya biraz. Bak nasıl oluyor görüyor, görüyor musun? Nasıl olmuyor ya? Hadi. Oldu. Tamam, oradan gidecek. Git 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 git. Ve tıkladım. Çok güzel. Havadayken öldürdüm ikisini de. Çok güzel. Oldu ya, çok güzel. Çok çok güzel. Hadi çok güzel. Bravo. Bismillah. Dedik. Çok iyi ya. Refleksimiz var Allah şükür. Bir refleks. Hadi. Hayır. Vur bana. Arkadan vurdu ama canım gitti. Tamam, bitirmem lazım. Tamam, şimdi zıplayacak. Tamam, gittik. Hayır, nasıl ne? Tamam, artık gittik. Boss. Of. Durdurayım. Yine geldim. Oy. Boss'un görünümü biraz korkutuyor.
Ne yapacak? Bütün bosslar geliyor. Ama birinci leveldeki boss böyle değil de birinci leveldeki boss ucuma geliyordu. Bu daha kolaymış. İyi olmuş daha kolay olması. Testerenin üzerine geçecek ama sırada oho ilk testere. Testereden önce şey yapacağız yani. Bunda sıkıntı değil yok yani. Ben böyle dursam geçer mi? Bir sefer ama veriyorum herhalde. Arkadan sen de yıldızı hoppa. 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 Çok iyi hadi. Altından geçelim. Şimdi başka bir şey olacak. Şimdi şuraya geçelim. Üzerinde oluyor bu sefer. Üzerine getirmek için şöyle. Sen benim bir canımı bile alamazsın. Bir canımı bile. Bir canımı bile alamadan acaba bitirebilir miyim? Hadi. Bitireceğim hiç bir canlı olarak. Bir canlı bitirdim. İnanılmaz. Bitiriyorum ya. Cidden bitiriyorum. Bismillah. Tamam şimdi zamanı. Çok iyi. Hadi şimdi ne yapacak? Yine aynısı. Hayır bu sefer vuruyor. Hadi. Son dene. Son dene ve oyun bitti mi? Oyun bitti. YouTube açıldı ve boss'u yendik sonunda. Hmm, şimdi ne oluyor? Ormanın arkasında fabrika. Hmm, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videodan sonra yeni video. Yeni Red Alert videosuna yarın gelecek. Haberiniz olsun. Görüşürüz.